Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün A Plague Tale Innocence'a bir ara verdik. Yeni bir seriye başlıyoruz. Red Dead Redemption 2'ye babam da konuğumuz.
Evet.
Birinci oyunu ben hiç oynamadım ama bu bitince yeni bir birinci oyunda oynarız. Yani şimdi başlıyoruz arkadaşlar.
Evet. Bu yeni bir oyun mu Hasan Ozan? Konusu ne bu oyunun? Sen biraz bilgi ver bakalım.
Konusunu tam olarak bilmiyorum. Ama böyle bir karakterimiz var, Artur diye.
Hı.
O bir haydut hayatı falan yaşıyor.
Vahşi Batı'da geçiyor galiba.
Evet.
Peki.
Ama karakterimiz haydut hayatı yaşıyor işte.
Yani sen haydut musun şimdi bu oyunda?
Oyundaki karakterimiz haydut. Bir grubu var.
Tamam. Anladım.
Ama grubun lideri mi değil mi bilmiyorum.
Bak 1899'muş.
Buraya geçeyim ya.
Dur bakalım bir görelim bakalım ne yazacak. Amerika. Amerika kanunlar şey oluyormuş. İşte yavaş yavaş medenileşiyormuş ama hala medenileşmedi <laughs> Amerika. Nasıl olacak bu iş? <laughs>
Ne bileyim ya ben.
Yani 1899'dan bu yana yani teknolojik olarak gelişti ama efendim.
Baba. Ben geçebilir miyim?
Geç hadi geç tamam.
Bu uzun sürecek gibi çünkü.
Tamam. Sıkıldın sen. Evet.
Bu arada arkadaşlar böyle karlı ama bu oyun sürekli karlı havada geçmeyecek.
Evet.
Ne evet.
Yani seni dinliyorum anlamında. Evet.
Baksana herkes sorunlu.
Evet.
Abigail says he's dying, Dutch. We'll have to stop someplace.
Sesini nasıl kapattın?
Bir yerde durmalıyız dedi.
Okay. Arthur's out looking. I sent him up ahead.
Üşüdüler herhalde.
If we don't stop soon, we'll all be dying.
Evet.
This weather, it's May. I'm just hoping the law got as lost as we did.
Karakterimiz hangisi inan bilmiyorum.
There.
Bilmiyor musun? Niye sen bunu?
Boy,
Yani şu an göremiyorum.
Evet.
any luck?
Ha, bu işte.
I found a place where we can get some shelter.
Ha evet gördüm.
Let Davy rest while he,
Arthur.
Ha.
you know.
Fakat detaylara baksana bir.
An old mining town.
Evet, çok detaylı yapmışlar değil mi?
Evet.
Bandit, it ain't far.
Yapanlara bravo.
Come on.
Ya oyun teknolojisi çok gelişti ya. İleride oyunlar herhalde burada 3 boyutlu falan olacak bence.
Buradan şey yapacaklar, diction diction yapacaklar böyle. Sanki buradaymış gibi korkacağız.
E pardon da öyle de oynanmaz ki ya.
Niye?
Bence Oasis'i yaparlar. Hani Başlat filmindeki var ya.
Chapter 1.
Şu sanal dünya.
Ne, Colter mı?
Baba, Başlat filmindeki şu sanal dünyayı hatırladın mı?
Evet. Efendim. Hatırladım.
Bence onu yaparlar.
Onun gibi bir şey olur. Böyle bir gözlük takarız. Şimdi var zaten.
Bring him in here.
Öyle var da o kadar detaylı metaylı yok.
Ha, tamam. Getir dedi. Kimi getiriyorlar?
Yaralıyı.
Ha, yaralı var. Ha, bu doktor mu?
Ne bileyim ben. Ama çocuklar falan var baksana.
Miss Gaskell, get that fire lit quick.
Şu çok tatlıydı.
Miss Jones, bring in whatever blankets we have.
Çabuk ateş yakın dedi.
Mr.
Soğuk tabii.
Pearson, see what we've got in terms of food.
Kar yağıyor baksana. Bizim buraya da kar yağmadı bu sene Hasan Ozan ya.
Bu
Senden kar...
Davy said
zamanlarda doğal o kadar kar yağması.
Nothing more you could have done.
Niye doğal?
E çünkü hava kirliliği o kadar yok. Doğal şartlar
Supplies.
Well, first of all, you're going to stay here, and you are going to get
Kim bu?
henüz bozulmadı.
yourself.
Yani bence doğal yani.
Now, I see John and Micah scouting out ahead.
Evet.
Arthur and I, we're going to ride out, see if we can find one of them. And this? Just for a short bit. And I don't see what other choice we have. Listen.
Bir de bunun GTA gibi online versiyonu da bulunuyor.
Listen to me all for a moment. Now, we've had a
Öyle mi?
Evet, GTA gibi.
bad couple of days.
Anladım.
I loved Davy, Jenny,
Bunlar ne yapıyorlar şu anda ben anlamadım.
Sean, Matt.
Okusana yazıları.
They may be okay.
Konuşuyorlar işte ya.
We don't know. But we lost some folks. Now, if I could throw myself in the ground in their stead, I'd do it.
Birazdan bir yere yola çıkacağız.
But
Nereye yola çıkacaksınız?
we are going to ride out.
Ne bileyim ben.
We are going to find some food.
Ama birkaç insan vuracağız.
Everybody,
Biraz yiyecek bulmalıyız diyor.
we're safe now.
Demek ki yiyecek de yok.
There ain't nobody following us through a storm like this one.
Şimdilik herkes burada güvende diyor.
And by the time they get here, well, we're gonna be long gone.
Buraya geldiğimizde diyor.
We've been through worse than this before.
Ne dedi?
Ne bileyim ya.
Mr. Pearson, Miss Grimshaw, I need you to turn this place into a camp.
Tamam. Mr. Pearson. Miss bilmem ne.
We may be here for a few days.
Burayı bir kampa çevirmenizi istiyorum diyor.
Now, all of you, all of you,
Galiba buraya yerleşiyorlar bunlar.
get yourselves
Yok,
Göçebe.
warm.
yerleşmiyorlar.
Stay strong.
Yani burada birazcık duracağız. Yakında buradan ayrılıp kamp kuracağız
Stay with me.
Benimle kalın, güçlü kalın diyor.
başka bir yerde.
We ain't done yet.
Come on, Arthur.
Yani yakın bu lider galiba.
Arthur benimle gel dedi.
We ain't run into them yet, so they both must have headed down the hill.
Arthur bu mu? Öbürü.
Şu.
Elinde fener olmayan.
Evet.
I ain't had time to ask.
Fener tutan kim?
Ne bileyim ya.
Yazıyordu demin ismini. Dur bakayım.
What really went down back there on that boat?
Bu Arthur. Bizim karakter.
We missed you.
Arthur Morgan.
Dutch'mış.
That's what happened. Come on.
Dutch da fener tutan.
Oh.
Hey.
Karakterimizin tam adı
Oh, yeah. Hey, Mr. Smith, get yourself indoors.
Arthur Morgan bu arada.
Öyle mi?
You need to rest that hand.
Ama oyunda geyik de avlayacağız.
Get indoors, son.
Tamam.
We need you strong.
Şu anda ikimizin de elinde fener.
Okay.
Güçlü olmalıyız diyor. Nereye gidiyor bunlar? Yiyecek bulmaya mı gidiyorlar şimdi?
All right. Let's head out.
Ain't sure what we're gonna find out here, Dutch.
Şöyle bir gidebilsem.
We have to try. Stay close and we'll do our best to stick to the trail.
This
Oyun karlı havada geçiyor ya şu an.
Evet.
Been 2 days or more like this now. But this will blow over soon.
Biraz zor yani. At sürmekte.
Puslu da şey de gözükmüyor. Görüş şeyi de mesafesi de çok kısa.
Yeah. Careful over this bridge here.
Şu sarı noktayı görüyor musun haritadaki?
Evet.
O neydi diğerinin adı?
Can't believe we lost Davy, too.
He's the last one, Arthur.
Dutch'tı.
No more.
Dutch'ı gösteriyor. Biz Dutch'ı takip ediyoruz.
We need to get those people warm and fed.
Öyle mi?
Evet.
At least we don't need to worry about Pinkertons tailing us in this.
A couple more days, we'll be on the other side. You need to help me pick the others back up. You're the only one I can rely on to stay strong right now. Hey, I think I see something up the path. Oh.
Ne oldu?
Ara sahne girdi.
You up ahead. Who's there?
Birini görmeye çalışıyorlar. Karanlığın içinden biri geliyor.
Micah.
Gentlemen?
Found anything?
Gentleman. Ha, gentleman.
I think so.
Kim bu?
Found a little homestead down that way.
Mika. Mika ne biçim isimmiş?
Okay. Anyone home?
O zamanlarda isimler de farklıydı.
Place is blazing with light and noise.
Biliyorsun değil mi?
Evet.
Sounded like a party.
Let's go see.
Follow me. <clears throat> How's Davy doing?
He didn't make it. Nor did little Jenny.
That's too bad. Davy was a real fighter.
Şimdi de Micah'ı takip ediyoruz.
Both of them Callander boys is, or <laughs> was.
Yeah.
And Mac, Sean,
We don't know.
quite a business.
Konsolu bozacak şimdi. Tık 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 tık.
Oyunlarda hep öyle yapıyorlar.
I'm glad you're all right, Mike.
Oynarken. Mesela PlayStation oynarken Last of Us'ta
Bak ona basmadığın zaman da gidiyor bu atlar. Niye zırt pırt basıyorsun?
Micah.
A'ya basıp basıp çekince koşuyor çünkü.
He
Bir bırak bakayım ne olacak?
He'll be fine. Things always turn
Yine koşuyor.
Takılı kaldığı için.
out right for that boy.
Bak yürüyor şu an ama A'ya bastığında hızlanıyor işte.
I hope too.
Anladım. Ha.
I'll cover the rear.
Yeah. You sure about this, Micah? Mr. Morgan, I never thought I would be so pleased to see your face. Been kind of lonely out here.
Yalnız şöyle kar oynasak güzel olur.
Where's everyone else?
Ama çok soğuk gibi duruyor. Bak üşüdüm ben resmen yani.
Old mining camp back up the hill. Huddled around a fire, waiting for Daddy to put food on the table.
Böyle hava istemem. Yani güneşli olacak ama kar olacak.
Said it before, we got too many mouths to feed. Well, we got a few less now, so you should be happy. That, okay. Let's keep it down now, gentlemen. It's just up ahead.
Heh, şöyle eve gideceğiz. Ah, gazımız söndü.
Oh!
Okay. Let's head down there.
Aa bak canımız gözüktü.
Canınız mı gözüktü?
Evet, haritanın üstüne bak.
Let's hitch up here.
Ha, o senin canın mı?
Evet.
Ya bu yazılar çok ufak, ben göremiyorum. Evet.
Atı bağlıyoruz şöyle.
Evet.
Let me handle this.
Nereye gel?
We don't want to spook these fine people.
Bu insanlarla ne konuşacaklar?
Sounds like quite the party.
Dizlerine kadar kar var. Bayağı kar yağmış.
You two, get yourself out of sight. One lonely man might intimidate two nasty-looking
Bir şey konuşmayacaklar ki. Buraya yağmaya falan geldik.
Yağmaya mı geldik?
degenerates. Arthur, cattle shed on the left.
Hani haydut hayatı yaşıyoruz ya.
Micah, get down behind that wagon and...
Çabuk unuttun herhalde.
Tamam da belki yardımcı olurlar. Önce bir rica et bakalım.
Not there.
Vermezlerse haydutluk yaparsın.
Over in the cattle shed.
Yok lan bu. Oyun böyle. Bu iş böyle. Bir saniye.
Hello?
Neye bakıyorsun?
Excuse me.
Shut up. Shh.
Hello? Oh, well, hello, friend.
Excuse me. Hello.
What you want?
My friend.
I am very sorry to disturb you.
Rahatsız ettiğim için çok özür dilerim diyor.
My friends and I, well, we got into some trouble, lost in the storm.
Bu arada bunlar da haydut şimdi.
Onlar da mı haydut? Yardım istiyor işte.
Ah, gentlemen. <laughs>
We can't help you, mister.
R'ye şuna basınca ne oluyormuş?
Arthur, we got a problem.
On the trail.
Göremedim Hasan Ozan.
Burada bir ceset var diyor.
There's a corpse right here.
Now, I
Ne ceset?
Arthur,
just need cans of
İnsan cesedi herhalde.
body in the
food.
<laughs>
wagon. I hear you. Just keep your
Gentlemen,
Evet.
eyes on Dutch.
please.
I think you should... Oh, buddy.
Silah.
Now, friend, I ain't asking for much.
Ne yapıyorsun? Arkadaşını mı vuracaksın?
Please.
Oğlum niye ateş ettin? Durup dururken.
Ya cesedi gördü ya. Bunlar ona bir zarar verecekti diye.
Allah Allah.
There's another one shooting from the window.
Hasan Ozan ölmüyorsun galiba sen hiç.
Yok lan. Öyle bir şey yok. Her oyunda olduğu gibi bunda da can barı var.
Ya tamam.
Baksana azaldı. Öldü herhalde.
Yani sen herkesi öldürdün, sen ölmedin.
Ya.
One of them's making a run for it.
Allah be. Ay. Geliyorlar.
I said I'd handle this.
Üzerlerini arayalım.
Seem to be going too well.
Goddamn O'Driscoll boys here. Why?
Neyse daha sonra bakalım.
Maybe same reason as us.
Micah, go bring the horses closer to the house. Arthur, let's go search the cabin.
Smells like a party in here.
Turn the place upside down.
Yağma yapıyor.
Grab as many supplies as you can.
Yağmacısın sen yani.
We need the essentials. Food, medicine.
Hasan Ozan burada iyilik yani polis molis olsaydın bari, insanları korusaydın.
Oh, I'm starving.
Hep böyle haydutluk mu yapacaksın sen ya?
Just eat something now. Get your strength up for the ride back.
İyilik yapma seçeneği de var.
Tamam. Sen o tarafta ol bence.
Evet ama öyle meslek falan yapamıyoruz.
Hmm. Peki.
Meslek değiştiremiyoruz yani oyunda.
Big old pool of blood on the floor here.
Tek yapabildiğimiz
I saw. Probably the poor
O yerde
o.
bastard who lived here.
kan mı var?
Micah found a dead body in the wagon outside.
Ay, başka ne olacak?
Ne bileyim, kırılmış, orada da bir şey olmuş. Bir
Ay, arka kapı burası.
çatışma olmuş galiba.
Ben şöyle bir çıkayım yukarı.
O'Driscoll.
Oh oh, gelsin paralar.
I don't believe it.
It's a strange one, all right. Maybe they're hiding up here, too.
Ne var ki orada? Para mıydı ki o?
There's a big price on Colm
Paralar değil de ben
Hmm.
O'Driscoll's head.
öylesine dedim.
Nearly as big as the one on yours.
Hmm.
Wanting Colm dead is about the only thing me and Uncle Sam agree on.
Para mıydı değil miydi bilemiyorum.
Bu oyunda öbür oyundaki gibi bölüm atlama yok galiba, öyle mi?
Yok var var da öyle hızlı hızlı atlayamıyorsun.
Hmm.
Place is dry.
Hmm.
Yani belli bir süre sonra atlıyor bölümü.
Make a move.
Hmm.
Ne yapıyorsun şu anda?
Him and Jack down here.
Maybe. We'll see how they are when we get back.
Aa, resimler.
I don't really want us to split up.
Poor bastard was married.
Evindeki şeyleri falan filan.
I'm going to start packing the horses. You keep looking.
Güzel, güzel.
Ama sen burada bir o
Grab anything you think we can use, then meet me out here.
insanları boş yere öldürdün gibi oldu yani.
Bunlar da şeydi, nesini anlamadın? Bak.
Evet, ganimeti elde topladım diyorsun yani.
Micah, Arthur.
Ben bir de şu ahıra bakacağım.
Arthur.
Bak bakalım ahırda ne var?
Micah.
Işık mışık çalarız belki.
We met.
Sure.
Sürgülü kapıymış. Aha! Birisi atladı sırtına.
Well, he started it. I'm gonna break your neck.
Saklanıyormuş burada. Boynunu kıracağım dedi.
What's going on?
This guy just jumped me.
Oh, did he now?
Daha ister misin? Adama kaç tane yumruk sapladım.
Sneaky little bastard. Should I kill him?
No.
Sana istediğini yap.
Not yet. Find out what they're doing here and where Colm is.
Ne yapıyorum?
That son of a bitch will talk.
Yalnız kan detayına bak.
Where's Colm O'Driscoll?
With the others. At an old mining camp southwest of here, near the lake.
Herifi kaç defa yumrukladım.
What are you, bad?
Tekrar soruyorum.
Why are you up here?
We're fixing to rob some to follow the tracks.
Söylemezsen bir yumruk daha yiyeceksin bana.
Söylüyor işte, bir şeyler söylüyor da ben okuyamıyorum ya.
I don't know more than that, I swear.
<laughs> Well, I would say it looks like you have this, Arthur. Do what you want.
Bırakamıyorum da.
I don't care.
Niye bıraksana? Demek ki konuşması gerekiyor.
Bring that horse when you're done.
Oyunu öyle yapmışlar.
I don't know anything else.
Seni bırakıyorum. Karşımızda çıkma.
Get the hell out of here. Go!
Şapkanı al, silahını al diyor. Şapkan al, şapkanı. Silahın nerede? Şapkanı aldın, silahın aldın mı?
Silahı da aldım.
Tamam.
Whoa.
Atı sakinleştir diyor. Atı sakinleştir.
Easy boy, easy boy. Easy boy.
Tamam, sakin.
Yeah, good boy.
Bunu şimdi çıkaracağız. Fakat güzel at.
You let him go, huh?
Evet.
Saw the little bastard scurrying off.
Yeah. Figured he won't get far in this anyway.
That looks like a decent horse. You should keep him. Get that horse hitched. Don't want to bolting.
Ben bu oyun, sen oyun oynuyorsun ya. Ben bu oyunları film gibi seyrediyorum Hasan Ozan şu anda.
Micah, what the hell do you think you're doing?
Benim zamanımdaki oyunlar böyle değildi.
Whoa, look what I found in the cellar.
Ha.
Wild thing, ain't ya?
Leave her alone.
Ne oluyor?
I wasn't doing nothing.
Kadın
It's one of them O'Driscolls.
bizi kendine zarar verecek diye sanıyor da.
No, she ain't, Micah. Look at her. Miss.
Vermeyecek misiniz?
Yok ya.
Niye herkesi öldürdünüz?
O kadar da cani değiliz.
Miss.
Hmm.
Now, it is going to be okay. We mean you no harm. Miss,
İyi de adam orada bir insan cesedi gördü
Hmm.
it'll be okay.
sonuçta.
We need to get out of here, and quick.
Evet, tamam peki.
Come on now.
Yaktınız yani.
Oh.
Evet.
Zaten bu evde kimse yaşamayacak gibi.
You okay, miss?
They came 3 days ago.
Bu evde yaşayan kalmadı ki zaten.
3 gün önce gelmişler onlar.
Miss, you are safe now.
Kimler?
O onların öldürdükleri.
Can't stay here.
Bunlara zarar vermişler. Evin asıl sahipleri bunlarmış.
You come with us.
Kadına ne yapmışlar ki?
Yes.
Kadın da saklanmış herhalde, ne bileyim.
It's okay. We're bad men. We ain't them. Yeah, it's okay. Get on. We'll keep you safe until you figure out what you want to do.
What's your name, miss?
Bu ev şimdi yana yana çöker.
Adler.
Hı.
Adler.
Sadie Adler. Mrs.
Fakat iyi ya, az olsa bir ışık oldu.
He.
Ne?
<laughs> Işık olsun diye mi yakılır Hasan Ozan? Yani elektrik yok diye. Hep böyle eski dönem oyunlarını oynuyorsun bak.
Ne alaka Tomb Raider günümüze geçen?
Tomb Raider, ben yayınladığımız oyundan bahsediyorum. O da Fransa'da geçiyordu. O daha eski zamanda geçiyordu.
Hey!
Bu da Amerika'da geçiyor.
Somebody's coming!
Biri geliyor diyor.
Looks like it's Dutch. Hey, everybody, Dutch is back! How'd you get on?
Bunlar bizimkiler.
Micah found a homestead, but he weren't the first.
Hmm.
Colm O'Driscoll and his scum, they beat us to it.
Getirdik.
Evet.
Kadını da bizim kampa.
We found some of them there. There is more about.
Oo. Şimdi ısınırım güzel diyeceğim de.
Scouting the Train. Thank you.
Bunlar kendilerini zor geçiyor.
That's the last thing we need right now, Dutch.
Allah.
Well, it is what it is. But we found some supplies, some blankets, a little bit of food, and this poor soul, Mrs. Adler. Miss Tilly, Miss Karen, would you warm her up? Give her a drink or something? And Mrs. Adler, it's gonna be okay.
Bana biraz içecek verin, ısınsın kadın.
You're safe now. They turned her into a widow.
Şimdi güvendesiniz dedi ama bunların arasında pek güvende olacak gibi değil, durmuyor yani.
Animals. I need some rest. I haven't slept in 3 days.
Ona zarar vermeyeceğiz.
Miss O'Shea will show you the way.
3 gündür uyumadım diyor.
Mr. Morgan, we put you in a room over here.
Thank you, Miss Grimshaw.
Mr. Bell, you're with the fellas over there.
What? Now, how come Arthur gets a room and I get a bunk bed next to Bill Williamson and a bunch of darkies?
Get yourself to bed.
Kadın nasıl 3 gün uyumamış?
Ne oldu? Bu bölüm bitti mi? Bitti galiba. Evet. Bence burada keselim. Sonra devam ederiz. Tamam mı?
Tamam arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.